And Conor Benn turns it with a left hook.
Yıl 1990, Chris Eubank Sr. ve Nigel Benn karşı karşıya geliyorlar ve 8. roundda knockdown olmasına rağmen 9. roundda çıkıyor, Nigel Benn'i knockout ediyor ve Chris Eubank Sr. 1-0 öne geçiyor seride. 3 sene sonra 1993'te kıran kırana bir maç ve karşılaşmanın berabere bitmesiyle birlikte Nigel Benn tarafı çıldırıyor ve bu maçı ben kazanmıştım, beraberlik kararı haksızlık deyip 3. maçı istiyor. 3. maçı istediler ama o karşılaşma bir türlü gerçekleşmedi. Bu karşılaşmayı kim gerçekleştirdi biliyor musunuz? Dün gece Tottenham Hotspur Stadyumunda 67.400 seyirci önünde oğulları gerçekleştirdi. Chris Eubank Jr. ve Conor Benn dün gece tarihi bir mücadele imza attılar. Bu karşılaşmanın sonrasında iki boksörden bir tanesi ambulansla hastaneye kaldırılırken diğeri basın toplantısında soruları cevaplıyordu. Tarihi mücadeleyle ilgili tüm detayları sizlere anlatmak için sabırsızlanıyorum. Ben Bilgehan Demir, Fight Club Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Ben bu karşılaşmanın öncesinde hafta içinde hazırlamış olduğum bir yayında ne demiştim? Chris Eubank Jr. kazanır demiştim. Conor Benn'in kazanma şansı yok demiştim. Çok iyi kaçıyor, yakalanmıyor, vurduğu zaman ses getiriyor, yıkıyor, dayanıklı, 12 roundluk maçlar çıkartabiliyor. Bunlar da avantajları çocuğun. Ama Chris Eubank Jr. karşısında en ufak şansı bile yok. Conor Benn öyle bir maç çıkarttı ki benim kurmuş olduğum bu cümleleri bana neredeyse yutturacaktı. Gerçekten de olağanüstü bir maç oldu. Ama isterseniz karşılaşmanın öncesine gidelim. Yumurta olayını biliyorsunuz. Hani ne olmuştu? 2022 8 Ekim'inde yapılacak maç öncesinde Eubank ve Conor Benn karşılaşmadan hemen önce Conor Benn'de doping bulunmuştu. Ve bu sebeple de sevgili arkadaşlar karşılaşma iptal olmuştu. Ve sonrasında ben doping kullanmadım. Çok yumurta yedim. Bu yüzden dopingli çıkmış gibi görünebilirim. Ben doping kullanmadım diye bir bahaneye sığınmıştı Conor Benn. Bunun üzerine de Chris Eubank Jr. elinde yumurtayla, cebinde yumurtayla basın toplantısına gelip o çiğ yumurtayı Conor Benn'in yüzüne vurmuştu.
İnanılmaz. Yumurtaları yanında getirmiş ve sol eline saklamış. Onun görmeyeceği bir şekilde yüzüne vurmuş. Herkes şunu düşünüyordu. Bundan daha fazla konuşulacak bir konu olamaz. Bundan başka hiçbir şeyle hatırlanmaz bu maç diye konuşmalar geçmişti. Ama bu yumurta olayını unutturacak bir olay yaşandı. Karşılaşmadan bir gün önce yapılan tartı vardır. Tartıda maksimum 72.57 gelmesi gereken Chris Eubank Jr. bu kiloyu tutturamadı. Tutturamayınca da derhal onu kilo vermesi için gönderdiler. O da olağanüstü bir çabayla, gerçekten akıllara durgunluk verecek bir zorlanmayla o kiloyu verdi. Ama o kiloyu verene kadar da canı çıktı desem yeridir. Sonuçta tekrar geri geldi. Çok 50 gram falan kaldı. Veremedi ama maç kabul edildi. Maç kabul edildi. 375 bin sterlin para cezası ödeyerek karşılaşmaya giriş yaptı Chris Eubank Jr. Basın toplantısında yumurta saldırısında bulunduğu için Chris Eubank Jr.'a tam 100 bin sterlin para cezası verilmişti. Yaklaşık 5 milyon TL. Diğer yandan kiloyu tutturamadığı için de 375 bin sterlin, yani neredeyse 500 bin dolar bir para cezasına daha çarptırıldı. Toplamda 30 milyon TL'yi geçen bir para cezasıyla karşı karşıya kaldı Chris Eubank Jr. İşte bu atmosferde maça girince de her şey değişti. Ben ne demiştim? 8. Rounda gelirken 8. round civarında maç knockout'la Chris Eubank Jr.'ın lehine biter demiştim. Ben ilk 8 round içinde bu maçın knockout'la bitebileceğini düşünüyorum. İlk 8 round içinde. Yani puana gider mi? Çok iyi kaçarsa, yakalanmazsa gidebilir de puana. Tartıdan önceki düşüncelerim böyleydi. Ama maç başlarken canlı yayında aynen şunları söyledim. Artık bu durum değişti. Çünkü tartıda yaşamış olduğu olaylardan dolayı bu karşılaşmanın knockout'a gitme ihtimali çok azaldı şeklinde ayrı bir açıklama yapmıştım maçın hemen başında.
66.7. Normal sikleti bu Conor Benn'in. Chris Eubank Jr.'ın da normal sikletine süper orta siklet 76.2. Arada 10 kilo var normalde. Kendi orijinal sikletleriyle aralarında. Conor Benn bir üst siklete çıktı. Süper. Yarı orta siklette dövüştü bir süre. Chris Eubank Jr. da alt sikletlerinde, hatta Szeremeta maçını da orada yaptı.
Şimdi de orta siklette maç yapacaklar. Burada avantajlı, yani kilo avantajı kimde? Chris Eubank Jr.'da. Ama kilosunu zamanında veremediği için, tartı günü de biraz fazla geldiği için o kiloyu atabilmek adına son 24 saatte verdiği efor hayatında hiç unutamayacağı bir efor. Bu yorgunluk bu maçta kendisini hissettirecek mi? Herkes bunu konuşuyor. Bence hissettirecektir.
Böylesine bir olayı Eddie Hearn dışında kimse tahmin etmiyordu. Eddie Hearn 1 milyon sterlin karşılığında Chris Eubank Jr.'la bir iddiaya girme amacındaydı ve Chris Eubank Jr. da bunu maça 2 gün kala kabul etti. Ama Eddie Hearn de demişti ki arkadaşlar, ben böyle bir bahis içine girersem bana İngiltere Boks Federasyonu Boks Kontrol Merkezi para cezası verir, benim lisansımı iptal eder deyince o yüzden de o iddia rafa kalkmıştı. Ama o rafa kalktığı sırada Eddie Hearn bir cümle kurdu. Dedi ki sen ilk önce git kilonu ver, kilonu, yarın kiloyu tutturabilecek misin diye bir cümle kurdu.
In the meantime, get back to the hotel, take that weight off and get prepared to get an absolute spanking on Saturday night at Tottenham Hotspur.
That's what I thought. Always a way to weasel your
İşte Eddie Hearn dışında kimse bunu tahmin bile etmiyordu, kiloyu veremeyeceğini. Belki Eubank'in ekibi bundan haberdardı ama bunun dışında herkes böyle bir maçta kilo tutturulamaz mı? Szeremeta maçında tutturdu, bunda da tutturur diye kimse açıkçası ihtimal vermiyordu. Ama tutturamadı. O kadar yorgun çıktı ki maça. Karşılaşma başlar başlamaz ikinci, üçüncü roundda resmen Conor Benn Chris Eubank Jr.'ın içinden geçti.
He ships a right hand and again. And Conor turns it with a left hook.
İlk round kimdeydi? Onu anlamak biraz zordu. Ben o roundu kıl payı Conor Benn'e vermiştim. Ama daha sonra izlediğimde birinci roundun Eubank'te olduğunu fark ettim. Neyse, maç devam etti. Dördüncü round Eubank, beşinci round Eubank, altıncı round Eubank, yedinci round Eubank üstün bir performans. Ama 8. roundda Conor Benn bir kontrol merkezi oluşturdu maçta. Gerçekten Chris Eubank Jr. neye uğradığını şaşırdı 8. 9. 10. roundlarda. Akıl almaz bir performans sergiledi Conor Benn. Knockout'a doğru gidiyordu. Defalarca salladı. 3. roundda da salladı. Ama yıkamadı. Yarı orta sikletten gelip süper orta sikleti indirmek o kadar da kolay değil. Bunun açıkçası beklentisi çok yüksekti. Yani Bursa'da indiremez. Beklentisi yüksekti ve gerçekten de ne kadar vurduysa da bir türlü Eubank'i indirmeyi başaramadı.
It'll be a mistake.
Sonra son iki round, 11. ve 12. roundda da Chris Eubank Jr. gerçekten olağanüstü bir tecrübeyle maçı çevirmesini bildi. Maç bitti.
Savagery, the intensity of Eubank Jr.
Karşılaşmanın sonrasında acaba böyle kucak kucağa bir sarılma olur mu diye herkes bekledi. Öyle bir sarılma yapmadılar. Ben bekliyordum çünkü 12. roundun başında eldiven tokuşturarak son rounda girdiler. Bu çok ilginçti. Ben yapmazlar bunu diyordum. Gerçekten kanlı bıçaklı oldular çünkü. Ama karşılaşmanın sonrasında bir karar açıklanmak zorundaydı.
The winner by unanimous decision.
Evet, bakın burada benim puan tablom var arkadaşlar. Puan tablosunda ben birinci rounda soru işareti koymuşum. Diğer roundlara baktığımda eğer birinci roundu Chris Eubank Jr.'a vermediysem, Conor Benn'e verdiysem bu maç berabere bitti demektir. Ama tekrar izlediğimde birinci roundun Eubank'in olduğunu fark ediyorum. Ve sevgili dostlar, bu durumda 115-113 Chris Eubank Jr. kazanıyor. Maç berabere de bitse, Chris Eubank Jr. da kazansa buna itiraz etmezdim. Ama Conor Benn bu maçı kazanamadı arkadaşlar. Zaten 3 hakemin de 3'ü de bakın nasıl bir karar verdi.
The winner by unanimous decision, Chris Eubank Jr.
İşte 3 hakemin 3'ü de 116-112 vermiş. Ya bir tanesi 115-113 verse açıkçası çok böyle bir eleştiriler başlayacaktı. Ama üçünün de aynı puanlamayı yapması, 116-112 yapması herkesin ağzını kapatmak zorunda kaldı. Ben canlı yayında YouTube kanalımızda dedim ki 115-113 bu maçı Eubank kazanmıştır. Maksimum 116-112 kazanmıştır
Otoriteler birinci roundu büyük ihtimal Eubank'e vermiş olabilir ve bu yüzden de 115-113 Eubank kazanmış olabilir. Maksimum 116-112 diyorum. Maksimum 116-112 veren olur.
diye bir açıklama yapmıştım. 116-112 Chris Eubank Jr. bu mücadeleyi kazandı. Karşılaşmayı izleyenler arasında çok ünlü futbolcular da vardı. Real Madrid'e attığı iki füzeyle Arsenal'lı Declan Rice çok büyük bir popülerlik kazanmıştı biliyorsunuz. O da karşılaşmayı izleyenler arasındaydı. Manchester United'dan da tanıyacağınız Marcus Rashford, o da izleyenler arasındaydı. Tabii karşılaşmanın oynandığı sırada dünyanın en büyük futbol maçlarından biri olan Real Madrid-Barcelona karşılaşması da vardı. Eş zamanlıydı. Declan Rice Real Madrid'in maçını evden izlemektense Stadyumda 67.400 biletli seyirci arasında yer alanlardandı. Bu arada tabii bir sürü ünlü sanatçılar vesaire hepsi de vardı. Benim ilgimi çeken Declan Rice'tı açıkçası. Ambulansla hastaneye hangi boksör gönderildi? Gerçekten çok heyecan verici bir olay var. Buna da geleceğim. Maçın bitimiyle birlikte Chris Eubank Jr.'a ilk mikrofon uzatıldı. Chris Eubank Jr. mikrofon uzatıldığında aynen şunu söyledi. Ben Conor Benn'i hafife almışım. Bu maça neredeyse hiç çalışmadım dedi. Zorlanmamın sebebi de buydu. 12 round bu maçın sürme ihtimali 0 diye de bir açıklaması vardı. Ama ben de açıkçası 8 round sürer diye düşünüyordum maksimum. Ama o son 24 saatte yaşamış olduğu yorgunluk bu maçı buraya götürdü. Eubank'i dinliyoruz.
I thought I would break him early. I underestimated him. I didn't train for a fight like that.
Eubank'ten hemen sonra Conor Benn'e mikrofon uzatıldı. Conor Benn ise bu yenilgiyi neye bağladı? 14-15 aydır maç yapmayan bir Conor Benn işte bu bahaneye sığındı ve kaybetmemde en büyük etken 14 aydır maç yapmayışımdı dedi. Çünkü Chris Eubank Jr. daha 6 ay evvel Kamil Szeremeta ile Suudi Arabistan'da maça çıkmıştı. Şimdi de Conor Benn'i dinliyoruz.
Maybe 14 months out of the ring played a factor. Probably say that'd be the only thing. Just maybe inactivity. But apart from that, yeah, I felt like it was a close fight.
Chris Eubank Jr.'ın babası o da bir açıklama yaptı. Oğlumla gurur duyuyorum dedi ve Conor Benn'i övdü. Yayında bir de ne demiştik? Maça gelmesi beklenmiyor. Belki maça bile gelmeyebilir babası Chris Eubank Jr.'ın demiştik. Bir baktık Chris Eubank Jr. ve Chris Eubank Sr. stadyuma birlikte geldiler. Herkes şok.
Have a look at this. He's here. And the crowd are going wild. Father and son reunited. Picture of the year so far.
That is goosebumps. That is like something out.
Köşesinde bile yer almayacak denilen baba son anda ne olduysa barıştılar ve stada birlikte gelmekte kalmadılar. Hemen ringin kenarından Chris Eubank Sr. maçı izledi. 8. roundda knockout'un eşiğine kadar getirilen Chris Eubank Jr.'a koşa koşa desteği kim verdi? Babası. Köşesine geldi bir anda. Köşesinde vermiş olduğu taktikle onu tekrar geri döndürmeye çalıştı.
Maçın sonunda Chris Eubank Sr. hem Conor Benn'i övdü hem de oğluyla gurur duyduğunu söyledi.
And this Conor Benn, as I said, Conor Benn is an extraordinary fighter.
Nigel Benn, diğer baba, bu karşılaşma ister berabere bitmiş olsun, ister Conor Benn kazanmış olsun, ister Eubank kazanmış olsun, buna hiç bakmaksızın söylüyorum diyor. Oğlumla gurur duyuyorum. Nefis bir maç çıkarttı diyor. Ama Conor Benn'in promotörü Eddie Hearn yine mikrofon aldı ve dedi ki 4 round kazandı Chris Eubank Jr. Nasıl kazandı bu maçı?
116, 112, three times. I'm not going to. You've seen me moan before about scores. It is what it is, but I don't see Chris Eubank winning that fight by four rounds at all. But forget that. Just unbelievable respect for both men.
Peki bu maçın rövanşı olur mu? Bu soru açıkçası Conor Benn tarafına soruldu. Conor Benn orada dedi ki ya WBC'de şampiyonluk peşinde koşacağım ya da Chris Eubank Jr.'la bir rövanş yapmak istiyorum dedi.
WBC World title. It's either Mario Barrios or the rematch for Eubank.
Bu rövanş olur arkadaşlar. Ben yayınımda böylesine bir maçın rövanşı olacağını düşünmüyorum demiştim. Ama böyle bir performanstan sonra da açıkçası diyorum ki bu maçın rövanşı olmalı. O yayında belki de çok müthiş bir maç olur, kıran kırana geçer, rövanşı yapılır demiştim. Ve gerçekten kıran kırana geçti ve bu karşılaşma bir rövanşı kesinlikle hak ediyor. Bakın 1-2 yıl içinde kendini çok geliştirirse Conor Benn, hemen arkasından yaparlarsa kaybeder yine. Ama biraz daha yaşlandırıp 37'yi bulduktan sonra Conor Benn ve Eubank maç yaparsa Conor Benn bu kez yenebilir Chris Eubank Jr. Ben size söyleyeyim. O potansiyeli yakalar. Çünkü Conor Benn gerek Algieri karşılaşması gerekse Van Haren karşılaşmasıyla birlikte o knockout'lu galibiyetlerle birlikte çok iyi bir tecrübe kazanmış. Onu söyleyeyim sizlere. Ve şimdi de bir başka dünya şampiyonuyla karşı karşıya gelip onunla da 12 round olağanüstü dövüşüp apayrı bir tecrübe kazandı. Ve net bir şekilde söylüyorum, Conor Benn 28 yaşında çok iyi işler yapmış bir boksör olarak yoluna devam ediyor artık. Ve maçın sonunda hastaneye kaldırılan bir boksör vardı. Bu kişi Chris Eubank Jr.'dı. Sağ kaşının yanı kafa kafaya çarpışmadan dolayı çok sağlam bir şekilde açıldı ve maçın son çeyreğini bu kafa darbesinden sonra kanayarak geçirdi Chris Eubank Jr. Bir de elmacık kemiklerine gelmiş olan çok sert yumruklarla deformasyonlar oluştu. Artık beyin sarsıntısı mı, başka bir şey mi, kalp çarpıntısı mı, yoksa çok fazla kilo verdiğinden böyle ve çok fazla Bir böyle zorluklara maruz kaldığı için iyice kendini kaybedip halsiz mi kaldı? Serum yemek için hastaneye mi gitti? Tabii bunlar da başka konu. Şu an çok sıcak, gece maç biter bitmez hazırlıyorum bu programı. Belki sabah saatlerinde bunlar açığa çıkabilir. O yüzden böyle bir durum da var. Muhammed Ali Joe Frazier maçlarından sonra oh neler olmuştur neler. O çarpışmalarla birlikte. Ama bir gerçek var. Yarın bir gün rövanş olduğunda Conor Benn ben basın toplantısı yaparken sen hastaneye gidiyordun diye kesinlikle bunu argüman olarak kullanacaktır. Ve gecenin ikinci ana maçında Anthony Yarde ile Lyndon Arthur karşılaştı. Daha önce bir birlik bir seri vardı ve üçüncü karşılaşma Anthony Yarde'nin puanla zaferiyle sonuçlandı.
Anthony, the Beast from the East, Yarde.
Hüseyin Cinkara'ya da bir tebrik göndermek istiyorum. Kahramanmaraşlı boksörümüz Venezuelalı Juan Diaz karşısında Almanya'da birinci roundda galip geldi. 12 galibiyeti 2 yenilgisi olan Juan Diaz yarı ağır siklete 91 kiloda Hüseyin Cinkara'ya rakip olamadı ve birinci roundda knockout oldu. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey. Galiba spam yedik. Çok ciddi bir spam yemiş olabiliriz. Son 15 gündür nedense kanalımızın izlenmeleri inanılmaz derecede düştü. Böyle çakıldı yere. Bir şey var, bilemiyoruz. Bu yüzden desteğinize ihtiyacımız var. Bol bol yorum yapın, bol bol like atın, bol bol beğeni yapın. Bildirimleri açın, paylaşın, destek olun. Fight Club Türkiye sizlere yayın yapmaya devam edecek. Hoşçakalın.